İtalya'ya hoş geldiniz. Bu videoda İtalya'nın eğitim sistemi nasıl, devlet okulları ve üniversiteleri nasıl çalışır, sağlık hizmetleri ücretsiz mi, metrodan otobüse, havaalanından hızlı trenlere kadar ulaşım sistemi nasıl işliyor? İtalya'da yaşamı merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. İtalya'da ilkokul eğitimi yani Scuola Primaria çocuklar altı yaşına geldiğinde başlıyor ve toplamda beş yıl sürüyor. Yani bizdeki gibi birinci sınıftan beşinci sınıfa kadar devam ediyor. Beni en çok etkileyen şeylerden biri şu. Çocuklar burada sadece ders öğrenmiyorlar, aynı zamanda paylaşmayı, işbirliğini ve saygıyı da öğreniyorlar. Sistem gerçekten çocuğun bireysel gelişimine çok önem veriyor. Dersler sabah saat sekiz ya da sekiz buçuk gibi başlıyor. Bazı okullar mezza giornata, yarım gün, bazıları ise tempo pieno, tam gün şeklinde çalışıyor. Tam gün olan okullarda çocuklar öğle yemeklerini okulda yiyorlar. Ve bu yemekler genellikle oldukça sağlıklı. Mesela bir tabak makarna, yanında sebze, biraz et ya da balık ve mutlaka meyve. Fast food yerine Akdeniz mutfağı esas alınmış gibi düşünebilirsiniz. Ders programı içinde İtalyanca, matematik, fen bilgisi, tarih, coğrafya, sanat, müzik ve beden eğitimi var. Ayrıca birinci sınıftan itibaren yabancı dil olarak İngilizce öğretiliyor. Bazı okullarda ikinci yabancı dil olarak Fransızca veya Almanca da verilebiliyor. Öğretmenler genelde sabırlı ve anlayışlı. Her öğrencinin gelişimini birebir takip ediyorlar. Sınav ya da not baskısı neredeyse hiç yok. Daha çok öğrencilerin ilerlemesine, eksiklerini anlamasına odaklanıyorlar. Devlet okulları genellikle ücretsiz ve kaliteli. Zaten İtalya'da çoğu aile özel okula değil devlet okuluna güveniyor. Kitapların bir kısmı devlet tarafından veriliyor. Ancak bazı kırtasiye masrafları aileye kalabiliyor. Ailelerin okulla ilişkisi de çok yakın. Öğretmenlerle düzenli görüşmeler oluyor. Bazen de WhatsApp grupları üzerinden sürekli iletişim kuruyorlar. Bence bu sistem çocukları okuldan korkutmadan onları düşünmeye, araştırmaya ve geliştirmeye yönlendiriyor. Eğer İtalya'da yaşamak ya da çocuğunuzu burada okutmayı düşünüyorsanız eğitim sisteminin bu yönü gerçekten iç rahatlatıcı. İtalya'da üniversite sistemi yani Università aslında oldukça köklü. Hatta dünyanın en eski üniversitesi olan Bologna Üniversitesi burada. Yani eğitim konusunda çok derin bir geçmişe sahipler. Üniversiteye giriş için bizdeki gibi merkezi bir sınav sistemi yok. Öğrenciler genellikle lise diplomasıyla başvuru yapabiliyorlar. Bazı bölümler için giriş sınavı var. Özellikle tıp, medicina, diş hekimliği, odontoiatria ve mühendislik gibi alanlarda. Ama bu sınavlar çoktan seçmeli test şeklinde. Türkiye'dekinden çok daha sade.
İtalya'da üniversiteler ikiye ayrılıyor. Devlet üniversiteleri, Università Pubblica ve özel üniversiteler Università Privata. Devlet üniversiteleri hem çok yaygın hem de çok uygun fiyatlı. Yıllık harçlar genellikle beş yüz ila iki bin beş yüz euro arasında değişiyor. Ama ailenin gelirine göre bu ücretler ciddi oranda düşebiliyor. Hatta bazı öğrenciler hiç ücret ödemiyor. Dersler genelde İtalyanca ama bazı bölümlerde İngilizce eğitim de var. Özellikle yabancı öğrenciler için Lauree Internazionali, uluslararası lisans programları açılıyor. Üniversite sistemi şu şekilde ilerliyor. Lisans eğitimi üç yıl, yüksek lisans iki yıl, doktora ise genellikle üç yıl sürüyor. Üniversite kampüsleri genellikle şehir içine yayılmış durumda. Yani dev gibi kampüs alanları yok ama bu öğrencilerin şehirle iç içe bir yaşam sürmesini sağlıyor. Kütüphaneler, kafeler, müzeler hep ulaşılabilir. Bir de İtalya'da Erasmus çok yaygın. Hem İtalyan öğrenciler yurt dışına gidiyor hem de dünyanın dört bir yanından öğrenci geliyor. Bu da üniversite ortamını gerçekten çok kültürel ve renkli hale getiriyor. Barınma konusu biraz karışık. Devlet yurtları az sayıda, genellikle öğrenciler ev kiralıyorlar. Birkaç kişi birlikte kalıyorlar. Kiralar şehirden şehre değişiyor. Ama Milano, Roma gibi büyük şehirlerde biraz pahalı. Genel olarak baktığımızda İtalya'da üniversite okumak hem ekonomik hem de akademik anlamda avantajlı. Üstelik Avrupa'nın tam göbeğinde olduğunuz için seyahat imkanları daha harika. Eğer yurt dışında üniversite düşünüyorsanız İtalya gerçekten çok güçlü bir seçenek. İtalya'da sağlık sistemi yani Servizio Sanitario Nazionale tamamen devlet destekli bir sistem. Yani herkesin sağlık hizmetine erişimi var ve büyük kısmı ücretsiz. Bu sistem aslında Avrupa'nın en kapsamlı ve en erişilebilir sağlık sistemlerinden biri olarak kabul ediliyor. İtalya'da oturma izni olan herkes Codice Fiscale vergi numarası gibi bir kimlik kodu aldıktan sonra sağlık sistemine kayıt alabiliyor. Herkesin bir medico di base aile doktoru oluyor. Bu doktor genel kontrolleri yapıyor, ilaç yazıyor, gerekli durumlarda sizi uzmana yönlendiriyor. Muayeneler aile doktorunuz üzerinden tamamen ücretsiz. Uzman doktorlara sevke gittiğinizde de çoğu zaman cüzi bir katkı payı ödüyorsunuz. Ama düşük gelirliyseniz veya öğrencilik gibi özel durumdaysanız bundan da muaf olabiliyorsunuz. Acil servisler yani Pronto Soccorso tamamen ücretsiz. Gerçekten acil bir durumdaysanız hiçbir ücret talep edilmiyor. Fakat hafif acil olarak sınıflandırılan durumlarda küçük bir ücret çıkabiliyor. İlaçlara gelince reçeteli ilaçlar eczaneden alınabiliyor ve bazıları tamamen ücretsiz. Bazıları ise yüzde on ila yüzde elli arasında katkı payı verilebiliyor. Kronik hastalıklar için olan ilaçlar genelde ücretsiz.
Hastaneler modern ve devlet hastaneleri genellikle oldukça iyi donanımlı. Bekleme süreleri bazen uzun olabiliyor ama acil durumlarda hızlı müdahale sistemi var. Ayrıca isteyenler özel sağlık sigortası da yaptırabiliyor ve özel hastanelere daha kısa sürede erişim sağlayabiliyor. Hamilelik süreci, doğum, çocuk doktoru kontrolleri gibi birçok hizmet ücretsiz. Özellikle anneler ve çocuklara yönelik koruyucu sağlık hizmetleri de çok yaygın. Sonuç olarak İtalya'da sağlık hizmetleri büyük ölçüde ücretsiz, erişilebilir ve güvenilir. Avrupa'da yaşamak isteyen biri için gerçekten iç rahatlatan bir sistem. Hem devlet hem birey sağlığa yatırım yapıyor. Bu da yaşam kalitesine doğrudan yansıyor. İtalya'da şehir içi ulaşımda otobüsler hala en çok kullanılan toplu taşıma araçlarından biri. Özellikle metro hattı olmayan şehirlerde otobüsler hayat kurtarıyor. Otobüsler genelde belediyeye bağlı şirketler tarafından işletiliyor. Roma'da Atac, Milano'da A T M, Floransa'da Autolinee Toscane gibi yerel ulaşım firmaları var. Her şehrin ulaşım sistemi ayrı ama mantık hep aynı. Otobüs durakları oldukça yaygın. Duraklarda genellikle bir ekran oluyor ve hangi otobüs kaç dakika içerisinde geleceğini görebiliyorsunuz. Bu sistem gerçekten çok pratik. Ayrıca Google Maps ya da Moovit gibi uygulamalarla otobüs saatlerini anlık takip edebiliyorsunuz. Bilet sistemi ise biraz farklı. Otobüse binmeden önce biletinizi almanız gerekiyor. Yani şoföre para verip bilet alma olayı pek yok. Biletleri genellikle tabaki, tütün ve bilet satan büfeler, otomatlar veya mobil uygulamalardan alıyorsunuz. Aldığınız biletle otobüse bindiğinizde içerideki validatör cihazına okutmanız gerekiyor. Bu cihazlar bileti zamanla damgalıyor. Bilet süresi şehirden şehre değişebiliyor ama genelde yetmiş beş ile yüz dakika boyunca aktarma yaparak kullanılabiliyor. Kontrol olayı çok yaygın değil ama denk gelirsiniz ve biletiniz yoksa ciddi ceza yeme riskiniz var. O yüzden nasılsa kontrol olmaz dememek gerekiyor. Otobüsler genelde konforlu, temiz ve klimalı. Ancak büyük şehirlerde sabah ve akşam saatlerinde biraz kalabalık olabiliyor. Yine de Avrupa standartlarına göre oldukça düzenli. Şehirler arası otobüslerde ise Flixbus gibi firmalar çok yaygın. Ucuz, konforlu, neredeyse her şehre bağlantısı var. Bu da İtalya içinde seyahat etmek isteyen gezginler için büyük kolaylık sağlıyor. Kısacası İtalya'da otobüsle ulaşım hem ekonomik hem de sistemli. İlk başta biraz karışık gibi görünse de birkaç gün içinde alışıyorsunuz. İtalya'da metro sistemi özellikle büyük şehirlerde ulaşımı inanılmaz kolaylaştırıyor. Roma, Milano, Napoli ve Torino gibi şehirlerde aktif metro hatları var ve gerçekten işlevsel. Mesela başkent Roma'da Metropolitana di Roma, Roma metrosu üç ana hattan oluşuyor. A hattı kırmızı, B hattı mavi ve C hattı yeşil.
Milano'daysan Metropolitana di Milano şu an beş hatlı bir sistemle çalışıyor ve oldukça gelişmiş. Hattın numaraları M bir, M iki, M üç, M dört ve M beş olarak geçiyor. Metro istasyonları genellikle şehrin önemli noktalarına çok yakın. Zaten tabelalarda büyük harflerle M yazıyor. Yani metro. Bulması oldukça kolay. İstasyonların içi temiz, güvenli ve çoğu modern sistemlerle donatılmış. Bilet sistemi otobüslerle entegre. Yani aynı biletle metroya, otobüse ve tramvaya binebiliyorsunuz. Biletinizi otomatlardan, tabaki büfelerden veya cep telefonu uygulamalarından alabilirsiniz. Metroya binmeden önce biletinizi istasyon girişindeki validatore damgalayıcı cihaza ya da turnikelerde okutmanız gerekiyor. Genelde biletler doksan dakika boyunca geçerli ve bu süre zarfında sınırsız aktarma yapabiliyorsunuz. Tabi bazı şehirlerde bu süre veya fiyatlar biraz değişiklik gösterebiliyor. Metrolar çok sık çalışıyor. Yoğun saatlerde üç dört dakikada bir tren geliyor. Sabah erken saatlerden geç saatlere kadar hizmet ver- veriyorlar. Ama bazı şehirlerde gece saatlerinde metro kapanıyor. Bu yüzden gece dönüşleri için otobüs alternatiflerine bakmak gerekebiliyor. Metroda duraklar genellikle sesli olarak anons ediliyor ve ekranlarda yazıyor. Yani hangi durakta olduğunuzu kolayca takip edebiliyorsunuz. İtalya'da metro genellikle güvenli ama yine de kalabalık saatlerde yan kesiciliklere dikkat etmek gerekiyor. Özellikle turist yoğunluğu olan bölgelerde çanta ve telefon konusunda biraz daha özenli olmakta fayda var. Genel olarak baktığımızda metro İtalya'da şehir içi ulaşımın en hızlı ve en pratik yolu. Hem ucuz hem de trafikle uğraşmadan şehrin bir ucundan diğer ucuna geçebiliyorsunuz. Özellikle büyük şehirlerde keşfederken metro sistemi sizin için en büyük yardımcınız olacak. İtalya'da havaalanı ulaşımı oldukça gelişmiş ve pratik. Ülkenin dört bir yanında hem büyük uluslararası havaalanları hem de bölgesel havaalanları bulunuyor. En yoğun olanları Roma'daki Leonardo da Vinci Havalimanı ve Milano'daki Aeroporto di Malpensa. Bunların dışında Ciampino, Bergamo, Orio al Serio, Venezia Marco Polo, Capodichino gibi çok sayıda aktif havaalanı var. İtalya'da iç hat uçuşları da oldukça yaygın. Özellikle kuzeyden güneye, yani Milano'dan Sicilya'ya, Sardinya'ya gitmek isteyenler için uçak büyük kolaylık sağlıyor. I T A Airways, İtalya'nın ulusal havayolu, Ryanair ve EasyJet gibi düşük bütçeli havayolu firmaları sayesinde uçakla seyahat çok uygun fiyatlarla yapılabiliyor. Peki havaalanlarına ulaşım nasıl? Genellikle şehir merkezlerinden havaalanlarına otobüs, tren ya da ekspres servisleriyle ulaşmak mümkün. Mesela Roma'dan şehir merkezinden Leonardo Express adında hızlı bir trenle sadece otuz dakikada ulaşabiliyorsunuz. Milano'da ise Malpensa Express var. Her iki tren de dakik, konforlu ve bavullu yolcular için gerçekten iyi. Otobüs seçenekleri de yaygın.
Terra Jivin, FlixBus gibi firmalar şehirden havaalanlarına direkt seferler düzenliyorlar. Genellikle tren biletinden daha ucuz ama biraz daha uzun sürebiliyor. Havaalanlarının içi oldukça modern. Pasaport kontrolü, bagaj teslimi, güvenlik süreçleri genel olarak hızlı işliyor. Schengen bölgesi içinde uçuyorsanız kontroller daha basit oluyor. Ama yurt dışı çıkışlarında pasaport ve vize işlemleri standart olarak yapılıyor. Duty free mağazaları, kafeler, dinlenme alanları ve hatta bazı havalimanlarında duş ve bekleme salonları bile mevcut. Sonuç olarak İtalya'da uçakla ulaşım hem şehirler arası hem de uluslararası yolculuklarda çok yaygın, kolay ve çoğu zaman ekonomik. İyi plan yaparsanız tren fiyatına uçak bileti bulmanız bile mümkün. Benim İtalya ile ilgili gözlemlerim şimdilik bu kadar. Umarım videoyu izlerken hem keyif almışsınızdır hem de faydalı bilgiler edinmişsinizdir. Eğer bu içerik size bir şey kattıysa ya da ilginizi çektiyse videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Yorumlarda sizin fikirlerinizi de duymak isterim. İtalya hakkında sormak istediğiniz bir şey varsa ya da kendi deneyiminiz varsa mutlaka yazın. Hep birlikte sohbet edelim. Ve tabii ki böyle videoların devamı gelsin diyorsanız abone olmayı unutmayın. Yeni yerlerde, yeni hikayelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.